Herkese yeniden merhabalar. Balıkesir'in Ayvalık ilçesindeyiz ve Balıkesir'in eşsiz lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz ve sizlerle buluşturuyoruz. Evet, şu anda Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde Tostçular Çarşısı'ndayız. Hep birlikte gelelim. Evet, şu anda Ayvalık'ın Tostçular Çarşısı'ndayız ve eşsiz Ayvalık tostunun lezzetini birlikte ortak oluyoruz. Misafirlerimize soruyoruz. Ayvalık tostunu beğendiniz mi?
Çok beğendim. İlk defa yedik. Gayet başarılı.
Harika. Sizler beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
Sen beğendin mi peki? Önerir misin peki herkese? Herkes yesin mi? Harika. Birol Bey, şu anda Ayvalık'ın e, Tostçular Çarşısı'ndayız. Bu meşhur Ayvalık tostu nereden geliyor? Kaç senesinden beri bu lezzet devam ettiriliyor?
Ee, tam senesini e, bilmiyorum ama yaklaşık bir altmış altmış beş yıllık tarihi var Ayvalık Tostu'nun. Ayvalık Tostu'nun en büyük özelliği ekmeği. Nohut mayasından yapılıyor. Bu gördüğünüz de standart Ayvalık tostu. Karışık.
Neler var içinde bunun?
Kaşar, sucuk, salam, e, sosis, garnitür olarak domates, turşu, ketçap, mayonez.
Yani hem kendi halkınız hem de aynı zamanda bütün misafirleriniz bu lezzete bayılıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yaz aylarında nasıl oluyor? Çok büyük talep görüyor mu Ayvalık tostu?
Yaz aylarında çok yoğun.
Ama en büyük sırrı tost ekmeğinde diyorsunuz, değil mi?
Tabii ki. En büyük özelliği tost ekmeği.
Özenle ve titizlikle hazırlanan bir Ayvalık tostunu ve eşsiz lezzetlerini görüyorsunuz. Harika. Bir de yanına mis gibi Balıkesir'in ayranı oldu mu tamam.
Evet. Bu dediğim gibi standart ayvalık tostu. Bir de orijinal ayvalık tostu var.
O nasıl oluyor peki?
Ee, yine ayvalık tost ekmeğinden içinde tulum peyniri, kasap sucuğu ve domates. Bu gerçek ayvalık tostu. Bu şu an demin yaptığımız karışık ayvalık tostu, standart dediğimiz.
Hangisi daha çok peki şey talep görüyor?
İkisi de talep görüyor. İkisi de çok lezzetli.
İkisi de talep görüyor.
İkisini de tavsiye ederim.